Evet arkadaşlar, kader çarkı gelmiş. Refakatçi çarkı. 19 epe çevriliyor. Birazcık çevirelim. Bol bol yumurta atıyor galiba. İçeriğine baktım, hani güzel yumurtalar var. Çıkarsa şansımıza 19 ep bir de kesici diş de veriyor. Silah fişimiz yok şu anda. Güzel bir silah fişi bulup Efsun'un aktarabiliriz. Biraz çevirelim. 19 epe çevriliyor bir de. Fazla değil. Başlayalım.
Evet arkadaşlar, sonunda 80 level oluyoruz sonunda. Şükürler olsun. Uzun uğraşlar sonra 99.49 videoyu yeniden açmak istedim. Hem kastığımı görün. Hatta şunu K'dan çıkarayım, kendim kasayım. Şöyle şunları da alalım. Hatta şurayı da alalım. Uzun süredir uğraşıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok rahat şekilde topluyorum ve şu anda simyanın süresi bitti. Şöyle göstereyim bakın. Süresi bitti. Yani çok rahat dayanıyorum. Hadi canım. Şuna basam ölmeden. Lan potlar nerede? Şunu da şuraya koyalım. Aynen. Uzun süredir kasıyorum ama yani uzun süredir dediğim ara ara kasabiliyorum. Yani sürekli giremiyorum. Agresife düştük. G9 oldu bu arada. G10 ve P gelecek en kısa zamanda. 99-69. Buradan olur mu bilemiyorum. Geliyor mu? Geliyor mu? Ve Distinct. Kılıç çevirmeyle beraber. İşte bu. 80 level olduk sonunda. Evet arkadaşlar, aşağı indik 80 level olunca. Şans kutusu vardı. Kırmızı şans kutusu. Videomu burada başlattım ve açmayı unutmuşum. Çarktan çıkmıştı bu. Envanter genişletme geldi 3 saat boyunca. Yeni eşya şansı. Evet. Hırsızın eldiveni 3 gün boyunca otomatik olarak yan toplamaya yarar. Bence pek iyi bir şey yine değil. Tecrübe 160 dakika boyunca geç. Yeni düzine kart bu göre. Yeni zar atmanı sağlar. Geç. Kaça kadar yeniliyor ki bu? Dakika boyunca %20 arttır. Eşyayı kabul mü etsek? Kabul edelim ya. Kesici diş sandığı. Oo. Çift el kılıç kılıç abi, ben kılıç kullanıyorum. Tek el kılıç. 30 günlük verdi be. Buna efsun getirelim. 30 günlük.
Hadi ejderha. Artık güzel bir şey çık be. Allah senin etmeyeyim ya. Bu nasıl bir başlangıç? Bildiğin iki falan ya büyük ihtimalle. Yine de hevesi kırılmasın. Bakıverelim. 2 abi 2. Evet arkadaşlar, çarımızı 81 yaptık. Bu kadar küp doldu. Kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle artı basma itemlerini topladım. Şöyle şu biliyorsunuz bir korku maskemiz vardı. Öyle artı basmak için tutuyorduk. Bunu bir sallayalım. Arkasına eğer bu yanarsa bileziği basalım. Bilezik de yanarsa korkuyu basalım. Hepsini basacağız ya. Önce şöyle mi gidelim? Bir oradan bir oradan yapalım aynen. Hadi. Bu yansın. Bu yemlik yani, yansın bu yem. Bu yansın ya. Bundan yana hiç. Tamam, hayır, tamam, hayır, tamam, tamam. Oha. Daha bassak. Uf, yanaydın iyiydi. Arkadaşlar şansımız var mı ki? Korkuyu basacağız arkasına. Hayır. Hayır. Evet. Düştü. Bunu basacak bence ya. 1 2 3
Oyna!
Artı 8. Arkadaşlar kurbağa bacağı hemen alıp gelelim. Aynen bu. Tamam. Hayır. Tamam. Hayır. Tamam. Evet. Yok oldu. Tamam. Hayır. Tamam. Hayır. Tamam. Evet. Düştü. Hadi geliyor. Geliyor. Geliyor.
Olamaz, olamaz, olamaz! Kesinlikle olamaz dedim.
Tuh, Allah senin etmeyeyim ya. Kurbağa dili var mı? Düştü. Şunu hediye geri takalım. Bildiğin motor oldu ya. Abi tak şunu geri, artı 6. Ya 8'e kadar çıkardın. 8'de şeyle bas. Arka arkaya 4 tane yanar mı ya?
Bunları tak basmayalım bugün. Şansımız gitti. Şansımız gitti ya. Ne yapalım? Nereye gideceğimizi sapıttık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu arada kılıç çevirmeyi grand açtık. Bunun sevinci kursağımızda kaldı. Ya ne güzel 8'e basmışsın. Niye dönüyorsun ki bir daha? Hava hala G9'da. Okumuyor. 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 İnat etti. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için. Beğendiyseniz like atmayı, başka önerileriniz varsa yorum yapmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoların devamında görüşmek üzere.